Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Kanalımın 3. uzun videosu. İlk ikisini PES yapmıştım.
Let's go beat up some bots.
Bunu da Brawl Stars yapmak istedim. Daha önce bir Brawl Stars videosu attım ama Shorts'tu. O yüzden uzun attım bu sefer. En sevdiğim savaşçı Spike Brawl Stars'ta. 23.000 kupayım. Aşamalı neden kasmıyorum? Ben aşamalı çok gerekli bulmuyorum niyeyse. Yani bu böyle düşünen tek kişi ben olabilirim. Ben ama şey yapacağım. 25.000 kupa olunca aşamalı kasmaya başlayacağım bayağı. O zaman ilk maçımıza geçelim. İlk maçta Pearl oynuyoruz.
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Bugüne bulacak inşallah. Ha, tamam. Bu arada benim bu şeylerden hani mecha kostüm demiştim. Hani yeni işte glitchler ve lore falan.
Dealing out delicious damage.
No rest for the wicked.
Guardian Fang mi işte. Öyle kostümler geldi. Ben onlardan en çok şeyi sevdim.
Oh, it's so greedy. Filled with hate, but gluten free.
Fang'in olanı. Daha öleceğim ben şimdi.
I've got the recipe for destruction.
Guardian Fang anlasam. Değil mi? Guardian Fang'ti galiba. Hiç hatırlamıyorum şu anda.
Time to cook up a new plan.
Ve öldüm. Şaşırdım. Ben bu arada daha çok çift hesaplaşma oynuyorum.
So many kids, so few cookies.
Hatta 1000 kat daha fazla çift hesaplaşma oynuyorum.
Rampage and rescue!
Bakın burada 99 tek zafer.
Demolition is my mission!
3'e 3 1490 zafer. 1699 çift zafer yani. Aa hatta şey 1699 bu videoda eğer bir maç daha kazanırsam çift 1700 olacak. Videoda 1700 çift zafer. Benim hesabım kupasına göre baya şey bir hesap. Sönük bir hesap. Dışarıdan sürekli motor sesi geliyor. Umarım size gelmiyordur.
Ready to roast the competition.
Arkadaşlar uzun zaman sonra uzun video çekmemin sebebi yani attığım shorts videolarına çok fazla like işte abone sayısını falan alamadım.
I've got the recipe for destruction. Delicious destruction.
Attığım her video 3, 4, 4 falan oluyor.
So greedy.
Ben de yani uzun videodan like almak işte uzun video şansımı uzun videodan denemek, uzun videolarda denemek istedim ama böyle oynarsam
Cremation station.
Sen hele bir gel benim yanıma.
I got the recipe for destruction.
Dediğim gibi bütün videolar, shortslarda mükemmel editler yapmama rağmen 2-3 tane editimin çalıntı olmasına rağmen istediğim izlenmeyi, görüntülenmeyi, aboneyi alamadım. Daha doğrusu aboneyi aldım yani. İlk videomda 2 abone oldum. İlk shortsumda. İlk attığım shorts'ta PES 2024 videosu. Defansı üzüyor Ronaldo adlı. Ondan istediğim görüntülemeyi aldım. Like'ı da aldım. 11 like mı ne? 400 küsür görüntüleme.
I'm boiling over.
Bir tek atıyor bana neredeyse. Kaçalım şuradan. Maisie'yi de çok seviyorum ben. Buster'ı da. Benim bir sürü sevdiğim karakter var. Ama Spike benim için bir başka.
Dish a dash.
Ayrı bir seviye bir karakter. Çok güzel abi. Bayağı vuruyor. Çok fazla hasar var. Abi benim şunu öldürmezse o beni öldürecek.
I got a cookie crumble.
Evet, öldürdü. Helal be. Bayağı iyi oynuyor. Maşallah öyle 2 gün yaşamıyor ya. Gerçekten bayağı iyi oynuyor dediğim gibi adam Norton Yaşlazı.
Dealing a delicious sandwich.
Şimdi neyle oynasam?
This one's on the house.
Düşük kupalı bir şeyle oynayayım. En düşük karakterimle. En çok kupa, en az kupa. Heh.
Let's go have a look-see.
Çık. Ya da Melody oynayayım.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
O da en düşük karakter. 13 rütbe. Benim hedefim arkadaşlar bütün karakterleri 20 rütbe yapmam ya da bütün karakterleri 15 rütbenin üstüne çıkarmam.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Benim şu an 7 tane mi?
Mic check. 하나, 둘, 셋.
5 veya 6 tane 20 rütbem var. Galiba 2 tane 21 veya 3 de olabilir, hatırlamıyorum. Ya da videodan sonra bakın. Ay, videodan sonra demişim.
This is the real people.
Bu maçtan sonra bakarım. Bir tane de 22 ve 22 rütbeli karakterim Tara.
Stars never stop sparkling.
Hiç alakası yok. Yani hiç böyle Tara'yı çok seviyorum diye bir şey yok. Ve ilk maxladığım karakter de Tara. Çünkü ben eskiden Power Play oynuyordum. Power Play oynamak için yıldız gücü istiyordu. Onun yıldız gücü için de 10 level istiyordu.
Harmony brings melody.
Ben de Tara'yı dedim ki en yüksek seviyeli karakterime maxlamaya başlayayım, daha kolay olur diye. Sonra Tara'yı gördüm. Sonra Tara'yı maxladım işte böyle. Şu an Tara'nın bütün aksesuarları, eşyaları, yıldız güçleri falan hepsi var.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Bakalım bir. Bak En son şeyi 20 rütbeler sayayım. Mortis, Max, 8-bit, Shelly, Rico, Leon, Surge, bu kadar. Bunlar 20 rütbe. Bak sayayım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 7 tane 20 rütbe. 21 rütbeler. 1 Edgar, Spike, bu kadar. 22 rütbede bir tek Tara var. Bakın Tara'nın bütün her şeyi var. Ve toplam 4 tane max karakterim var. Arkadaşlar ben bence kendimce ha bir dakika. 21 rütbe bir de şey var. Crow var da ben en az kupayı olarak ayarladığım için Crow 481'e düşmüş.
Don't mess with my crew.
O yüzden gözükmedi orada. Bak toplamda 7 tane 20 rütbe. 3 tane 21, bir tane 22. Burada Crow kasayım ya.
I always get my mark. Let's settle this beef.
Crow'u en azından 500 yapayım. Yapabilirsem tabi. Zor çünkü. Neyse şimdi adamda o kırmızı şöhret var.
I smell a rat.
Mars şöhreti ha. Neden korsanım derseniz Crow'da normalde var. Bakın şu karşıdaki Kaptan Crow'u alacaktım da gittim yanlışlıkla Ahtapot Feng'i aldım. O da Crow.
I'm walking here.
Ben Kaptan Crow'u alacaktım ya. Tamam, Crow'u öldür demedik ama bu sefer öldürdüm.
I always get my mark.
Yavaşlatma basabilirdim. Bir de öldürmesini kolaylaştırabilirdim. Edgar sen benim üstüme atladığın gibi ben sana yavaşlatma basacağım. Bence hiç atlama. Çünkü atladığın gibi yavaşlatma basacağım. Tamam.
Get out of here. Hey, watch out. Hey, you clipped me.
Tamam. O öldürdü onu. 19-3'e ulaştık abi. Var ya uzun zamandır böyle şey karakterle 9 yük'e ulaşmıyordum. Şu an yanımda şu karakterle her maçı kazananlar gülüyor bana.
You looking at me?
Ya o. Yavaşlatma çok az geç bastım ya.
I smell a rat.
Crow oynamayacağım. Crow başka video başka. Şimdi bakın Ahtapot Fang bu.
Assault and buttery.
Şu böyle. Ben Artie'yi de seviyorum bayağı. Artie ile oynayayım.
Evet, maç başladı.
Please, ask me anything. Accessing anger management module.
Ortaya başlayalım. Altın da hasarı çok fazla. Hele ultisini attığında acayip fazla. Gel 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 gel.
We're going to need a small break.
Hayır ya, 500 can ne? Abo aksesuar da var. Uçar belki buraya. Acaba hangi aksesuarı seçti? Zıplayanı mı yoksa roket mi? Tamam. 3 aksesuarından çok ama çok boş can. Acayip boş boş yere harcadım onlar. Hele ilk iki tanesini öyle böyle boş yere harcadım. Biraz şey mi yapsam? Falan. Abo. Tam Nani'ye verir.
Somebody call for Surge!
Aleyküm tamam. Surge öldürmüş olur.
This is fine.
Ve tamam, 8000 zaten anların ortasına geliyor 8000. Leon'un evet, star hediyesine
Rare.
şeyi bu arada ben az önce dükkanda şey görmüştüm. 29 taşlık bir kostüm almayacağım. Şeyi alacağım. Aslında bunu da almayı çok isterdim. Çöl fırtınası Tara'yı da. Yok. Ben bunu alacağım ya. 210 TL. En azından karakteri almamı kolaylaştıracak. Drago'yu 835. Bu elde artı oynayacağım ben.
Live from Star Park.
Maçı başladık. Like attı da bende like yok.
Kardeşim sen gelecek mi buraya? Şşş, Spike. Yardım mı etsen bana? Ha? Sen bana like attın da ben sana dislike atarım.
This is mine. RT requesting extraction.
Tamam güzel, ben öldüm ama onların ikisi de öldü zaten. Ben şu çalılarda neyi aksesuarı güzel bastı da. Bari can doldurmak istiyorsan eğer. Hatta güzel basmadı ya.
Initializing systems.
Niye oraya koydun ki? Sebep ne? Şu sinir işareti niye koydun oraya? Niye? Niye? Tamam. Nereden tutturabilirsem. Abo 5000 mi? Yok devenin nalı. Yok 10.000. Bu ne oğlum? Ben şuraya bir gelirsem fena yaparım ama. Burada biri var mı? Yok. Değil mi? Yok. Hayır ya.
Okay.
Keşke biraz daha erken bassaydım. Tam böyle dibine girmeden basmadım ultiyi ki arkadan sektirerek öldürmesin. Arkadan böyle sektirerek öldürmesin diye dibine girip basmak istedim.
Contemplating, calculating. I am watching you.
Hadi Spike. Hadi. Spike ne yapıyorsun Spike? Spike ne yaptın? Ya ben onu öldürürdüm bu arada ama. 1000 geldi bu arada.
Rare.
Ender şaşırdık mı? Süper Ender kesin efsanevi gelecek zaten.
Super rare.
1002 tane. Gizemli.
Mythic.
Videoda karakter çıktı.
Time to take out the rubbish.
Oha! Videoda karakter çıktı arkadaşlar ilk defa. İlk defa videoda karakter çıkardım. Abi ne kadar şanslıyım ya. Videoda karakter çıktı.
I'm so manky!
Ve bütün destanslarım tamamlandı şu anda. Başka hiç destansı yok. 25'te 25. Artık ya gizemli ya efsanevi. Abi karakter şimdi büyütmeye devam ediyorum. İlk defa videoda da şey çıkardım. Ama şimdi kesin çok kişi Bana hakaret edeceği bir şey yapacağım. Videoyu burada bitireceğim. Oynamayacağım Ash'le. Evet, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.